Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosuyla tekrardan karşınızdayım. Duyuru videosu biz Alper'le, bildiğiniz gibi kanalın adı Hayalet Gaming. Onunla yeni bir seriye başlayacağız. Sürpriz olacak o. Aslında adını söyle ya da söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Neyse, seri bugün ya da yarın başlayabiliriz. Aynen. Bugün ya da yarın başlayacağız. Siz de eğer isterseniz siz de gelebilirsiniz seriye. Yani artık siz tahmin edebilir misiniz? Etmez misiniz? Onu bilmem. Ama gelirsiniz isterseniz yani. I P de vereceğim. Sonra server server söylemedim. Server I P'sini de vereceğim açıklama kısmına. Ya da vermeyeceğim. Şimdi vermeyeceğim. Sonra vereceğim. <coughs> Oluyor. Heh. İşte dediğim gibi sonra vereceğim ben I P'yi. İsterseniz gelirsiniz. Beraber çekeriz videoları. Her gün belki başkalarını alabilirim. Her gün değişik yani. Belki o kişi iki gün falan kalabilir seride falan. Öyle işte. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuzun da sonuna gelelim. Duyuru videomuz duyuru videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapatayım mı? Kapatayım mı? Kapatıyorum bak. Hadi. Hadi bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.